Aracıyla sele kapıldı, metrelerce sürüklendi, kurtulmak için dakikalarca mücadele verdi. Van'da şiddetli sağanakta su taşkınları yaşandı. 6 çocuk babası Mevlüt İşlegöz selin geldiğini duyunca ailesine ulaşmak için minibüsüyle yola çıktı ancak araç yolda sele kapıldı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine bir yakını traktörüyle mahsur kalan adamı kurtardı.
Yollar kapanmış.
Karadeniz'de de şiddetli sağanak etkili oldu. Ordu'da ulaşım durdu.
İlerlemek mümkün değil.
Şiddetli sağanak Fatsa'da bir köprüyü yıktı. Sivas'ta sağanak sele ulaştı. Kentte yıldırım düşmesi sonucu bir kişi yaşamını yitirdi.
Biçim sezonu insanlarımız
Adana'da ise şiddetli rüzgar bir okulun çatısını uçurdu. Çatı çevrede hasara yol açtı.
Allah'ım böyle tekrarını göstermesin.